Adım Murat İşçi, inşaat mühendisiyim. 2 haftadır bölgedeyim. Önce Antakya'da görev aldım. Oradaki depremzedelere koştuk. Antakya'dan sonra da Adıyaman'a davet edildim. Burada konteyner kent kuruluyor. 1815 konteynerden oluşan bir kent kuruluyor. Altyapısıyla, elektriği, suyu, içme suyu, pis suyu, her şeyiyle birlikte bölgede yaşayan insanlarımızın biraz refaha ulaşacağı bir noktaya getirmek için bölgede bir konteyner kent kuruluyor. Yaklaşık 300 bin metrekare alan. Bu 300 bin metrekare alan içinde 1815 adet konteyneri yerleştireceğiz. 1-2 gün içinde de artık yavaş yavaş yerleştirdiğimiz noktalardaki konteynerlara insanlarımızı yaşam alanına davet edeceğiz. Onları misafir edeceğiz. Daha sonrasında da yaşam alanında ellerimizden geldiğince onlara destek olacağız. Konteynerlarımızı indirmeye devam ediyoruz. Ulaştırma Bakanımız sürekli buradalar. Yani bir nevi şantiye şefi gibi çalışıyor diyebilirim Sayın Bakanım. Sabah, öğlen, akşam, gece saat 1'de, çünkü 24 saat esasına göre çalışıyoruz. Dolayısıyla bakanımızın da etkisi ve desteği çok yüksek bu oranda. İnşallah en kısa süre içinde de insanlarımızı buraya yerleştireceğiz nasip olursa.